Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men ittebe'a cenazete müslimin imanen ve ihtisaben. Her kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak bir Müslümanın cenazesine katılır. Ve kâne ma'ahu hattâ yusallâ aleyhâ ve yefruga min defniha. Namazını kılar ve defnedilinceye kadar orada bulunursa fe innehu yerci'u minel ecri bi qiradayni. İki kirat ecir ile döner. Küllü qiradin mislu Uhudin. Bu kiratların her biri Uhud dağı gibidir. Ve men salla aleyha thumme raca'a kable en tudfene. Her kim de cenaze namazını kılar da defnedilmeden dönerse fe innehu yerci'u bi qidarin, bir kirat ecir ile dönmüş olur. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Velhamdülillahi Rabbil alemin.